Evet arkadaşlar, bu videoda böyle başlatalım. Her yerde bulamayacağınız 1926 model Ford. Tam bir klasik, nostalji harikası. Bu işin başladığı zamanlardan. Ondan biraz daha ilerisi tabii ama. Bakar mısın şuna? Çok hoş. Çok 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 hoş. Her türlü <laughs> bağlantı noktaları belli. Burada aks. Direksiyona hemen buradan bağlı, bakın şuradan. Bağlı. Motoru buradan döndürerek çalıştırıyorsunuz. Şöyle döndüre döndüre. Çok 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 hoş. Tam bir klasik ya. Çamurluklara, lastiklere bakın. Tahtadan jantlar. Tek bijon. Tahtadan jantlar var. Gerçek tahta. Şöyle bir kaput. Basamak yerleri. Şuradan açılıyor. 1926 diyorum ya. İçine binemiyorum ama şöyle bir göstereyim size. Çok güzel be. Vay vay vay. Arkada yedek lastiği. Çok hoş ya. Çok güzel. Şurada plakalık yeri var solda. Nereden nereye işte. Stopları var burada. Bakın üzerinde de Ford yazıyor. Çok güzel yapmışlar. O zamanlardaki detaya bakar mısınız? Bu videoda böyle açalım dedik. Böyle bir fırsat vardı. Çekelim dedik. Şimdi bakalım nereden nereye şeklinde. Ford Puma'nın incelemesine geçelim. İyi seyirler. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Evet. Yeni Ford Puma. Aynı Porsche gibi ya. Çok hoş farları. Bayıldım. Önden böyle çok güzel bir radyatör girişi var. Bayıldım. Bayıldım. Çok güzel araba. Şöyle çok kollu bir jantı var. Şurada ST-Line yazısı var. Ben arabanın tipini çok sevdim ya. Küçük duruyor birazcık ama. Sucuk ama çok güzel. Önden çok Porsche'ye benziyor. Şöyle arka kısmı. Çok şık ya. Gerçekten çok şık. Bakar mısınız arkadan? Proceed'ler vardı Kia'nın. Onlara hafif benziyor şu arka tarafı. Şurada bir egzoz çıkışı var. Hem de orijinal. Çakma değil. Sevdiğimiz detaylar bunlar. Puma yazısı burada. Karartılmış bir şekilde şurada karartılmış. Bagajına bakalım.
Pandizotu buraya almışlar. Yeni Ford'larda böyle. Çok güzel. Şurada bir çıkıntı halde yapmıyor. Burada LED aydınlatması var. Onun haricinde bagajı yeterli. B segmenti SUV bu da. Skoda Kamiq'in incelemesi var kanalda. Ona da bakabilirsiniz. Aynı segment araçlar bunlar. Bu biraz daha yere yakın ama. Burada 12 volt var. Şurada tutma yerleri var. Evet, şöyle bir bagajı var. Bakın burada kalınca, bayağı kalın bir. Şöyle tutulacak şekilde yerleri var. Burada lastik tamir kiti var ve burası çok büyükmüş. Şuna bakar mısınız? Bagajına. Ekstra olarak burası kaç litredir ya? 50-60 litre var rahat. Güzel. Şunun kalınlığı çok güzel. Skoda incelemesinde söylemiştim bunu ama. Yani Skoda'nınki kötüydü birazcık. Bununki baya baya hoş. Şöyle kapatalım. Şuralar sadece açık gibi duruyor azıcık ama olsun. B segment tipi su bu. Dediğimiz gibi. Ben yani bayıldım ya. Çok hoşuma gitti araç. Plakalıklar led. Detay. Şöyle güzel bir şurada malzemesi var. Boya gibi duruyor azıcık ama değil. Şuralar boyalı. Koruma gibi bir şey yok. Bu sularda oluyor. Ondan yok. Güzel ya. Çok şık. İçine bakalım bir. Evet. Şu kadrına bakar mısınız güzelliğine? Şu dijital ekranın güzelliğine bakar mısınız? Ben yani çok beğendim aracı ya. Şöyle bir kapıdan başlayalım. Bu ST-Line araç. Buralar deri kaplı. Kırmızı dikişler var. Çok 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 güzel. Buralar falan her yer deri. Burası çok güzel. 4 tane işte cam açma kapama, ayna kapatma ayarları burada. Kilitlemeler burada. Burası sert. Burası belki yumuşak olabilir ama şurası deri kaplı ya. Şu absorbe ediyor sanki oranın sertliğini. Buranın altı boş. Burada güzelce bir yer var. Şurada far açma kapatma yerleri. Artık hep döndürmeli bakın. Çok şık. Şey de öyle. Bu yeni Ford'larda da öyle. Kuga'da ve Focus'ta bakar mısınız şu ekranın güzelliğine ya? Ekrana bittim. Direksiyonumuz. Kapkalın bir direksiyon. Deri kaplı. Ve derisi çok güzel bir deri. Şuralar sanki karbon fibermiş gibi bir kaplama var buralarda. Üst taraf yumuşak, güzel. Burada şerit takip varmış bu araçta. Ve F1 var. Önemli F1. F1 var buralarda. İç konsola şöyle bir göz atalım. Bu araçta opsiyon olarak sunulan ses sistemi. B&O var bu araçta ya. B segment tipi SUV ama B&O var. Şaka gibi. Bang & Olufsen sistemi var yani. Şöyle içten başlayalım bir. Burasında büyük bir ekran var. Şu artık ekranları çıkıntılı yapıyorlar. Ben pek beğenmiyorum. Gömülü ekran daha güzel geliyor ama.
Artık bu standartlar neticesinde böyle oluyor ekranlar. Buna yapacak bir şey yok. Güzel ekran. Dokunmatiğine bakalım. Yani fena değil. Dokunmatiği çok güzel çalışıyor. Hızlı bir ekran. Navigasyon da varmış. Zaten sistemi muhtemelen <laughs> güzeldir. Yani opsiyon sistemi var. Buralar karbon fiber görünümlü gene. Kaplamalar şöyle. Bakın buralar yumuşak. Aracın içi genel olarak ben beğendim ya. Yani malzeme kalitesi olarak hiç fena değil. Direksiyona zaten bayıldım. Ortadan devam edelim. Burada dijital klimanın ayar yeri var. Burası piano black. Ya malzemenin dağılışı çok güzel. Bakın pedal set varmış. Metal pedal setleri varmış. Şu biraz daha şık olabilirdi bence. Yine güzel, fena değil. Güzel bir vites topuzu ama bu yeni Focus'larda yeni Kuga da geldi. Onda da böyle döndürmeli bir vites topuzu var. O bence çok daha güzel yapardı burayı. Şunun malzemesi zaten sert. Buna yapacak bir şey yok. Bakın şurada USB yine var. Artık yeni araçlar koymadılar ama buna koymuşlar normal USB çıkışı ve şurada kablosuz şarj var. Orta konsolda bunda da bir el freni var ve el frenin şu derisine bakar mısınız ya? Ya bu arabanın deri kaplamaları çok güzel. Bayıldım. Şurada ışıkları var bardaklığın orada. Start stop'un burada kontrolleri var. İşte burada muhtemelen şey ayarı, ESP ayarları falan var. Şurada bir kartlığı var. Ve yine bu segmentte niye bu kadar özeniyorlar bilmiyorum ama çektiğim Kamiq videosunda da böyle Skoda Kamiq, o bunun rakibi. Şu koltuklara bakar mısınız ya? Ne kadar güzel koltukları var. Çok şık değil mi? Bakın buralar normal Alcantara gibi duruyor ama normal. Kumaş ama Alcantara gibi duruyor. Buralar deri, buralar yanlar deri, kırmızı dikişler zaten harika. Tavanı siyah bu arabanın. Bunu belki değiştirebilirsiniz ama belki estilan diye böyledir. Birazcık içi arabanın karanlık, o yüzden fark etmişsinizdir belki. Ama muhtemelen bir sunroof alırsanız burası çok güzel olacaktır ama şu kaplamaları bayıldım. Hiç yani ucuz hissettirmiyor yani. Çok güzel yani. Bayıldım. Burada LED lambalarımız var. SOS bakın buna da konmuş. Artık SOS Türkiye'de de var. Önceden yoktu. Bakalım. Burada sarı ışıklı bir ayna var. En azından ışık var. Malzemeleri çok güzel arabanın ya. Şurada <laughs> Selçuk olsa şimdi söylerdi, kol dayamamız var. İçinde ne varmış bakalım bir. Altında bir kaplama var şurada. Çıkarmışlar ama kaplama var burada. Bu da çıkan yine kaplamalardan. Şurada bir yeni tarz USB-C yeri var. Bu da deri kaplı. İleri geri bu da gelmiyor ama olsun. Güzel. Bunu yerine koyalım. Çok şık çok. Arkasına geçelim bir aracın. Ekrana bayıldım. Ekran çok güzel. Ekrana bayıldım. Bir arkasına geçelim aracın bir de. Şuradan farlarını kapatalım.
Evet, dediğimiz gibi birazcık karanlık araç. Şuradan ışıklarını... Aa, burada ışık varmış burada. Şurada bir led ışığı var yine. Güzel ya, bu Mercedes'lerdeki gibi böyle değişik bir ledden var. Tam bembeyaz değil. Şu ön koltuğu bana göre bir ayarlayayım ben. Ondan sonra bir mesafe, diz mesafesine bakalım. Ama içine bakın. Direksiyon çok güzel. Kadran çok güzel. Dar. Ben 1.84, 1.85 boyunda biriyim. Diz mesafesi olarak biraz dar. Baş mesafesi de aynı şekilde şu an saçım hafif tavana değiyor. Bakın buralar sert. Burası yumuşak. Burada kapı tutma yerleri sert. Arka birazcık sert. Şöyle buralar yine deri kaplı bir koltuğu var. Burada herhangi bir klima çıkış menfezi yok. Şurada bir boşluk var. Az bir şaft tüneli var ama arabanın arkası yani Kamiq'e göre birazcık sert. Onun haricinde de arka C sütunu görüş açısı birazcık dar. Onun haricinde burada bir kol dayama yok. Bu kadar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Motoru da böyle. Küçük bir motor, 1.0 bu muhtemelen. Şöyle kapalı bir motor var. Küçücük zaten. Kaput da çok fazla büyük değil. Motor da böyle. Evet, bu kadar. Videonun sonunda fiyat listesinden de bahsedelim. Şu anlık. Evet arkadaşlar, 18 Temmuz itibariyle fiyat listesi şu an yeni Ford Puma'nın bu şekilde. Sanırım Türkiye'de ilk incelemesini çektim ben. Fiyatlar da böyle. 95 beygirliği var. 95 beygirlik manuel 6 ileri olarak geliyor. 190.000 TL'den style olarak başlıyor. 205.000 TL'ye 125 beygir 7 ileri otomatik. Ben buna inanamadım. Şu en alttakine bakar mısınız? 1.0 155 beygir ama manuel. Ama 155 beygir ya. 1.0'dan artık gelinen noktalara bakar mısınız? Gerçekten çok başarılı. Bunlar da opsiyon paketleri. Opsiyonlar da bu şekilde. Ben aracı zaten beğendim yani dışı çok hoşuma gitti. Siz de videodan anlamışsınızdır. Evet, bu tür videoların gelmesi için lütfen kanala destek olmayı unutmayın. Şimdiden izleyen herkese çok teşekkürler. İyi günler.